Evet. Bugün size iki bin model Iveco kamyonetimizi tanıtıyorum. Manyak bir araç. Gördüğünüz gibi kadran yerinde duramıyor. Kadrana hakim olamıyorum. Araba çıldırıyor gitmek için lan. Delleniyor, delleniyor. Evet, aracımızda teybimiz üst tarafa gördüğünüz gibi montaj edilmiş. <clears throat> Sigara içmek yasaktır ibaresini kullanıp günde yirmi paket Samsun sigara içen şoförün kamyonetindeyiz şu an. Evet, kül tablasını görüyorsunuz. Sigara içmek yasak. Bu yasak hali. Uzmanlar serbest olduğunda nasıl sigara içildiğini merak ediyorlar. Gördüğünüz üzere kelebek camdan üfürmek, külü dışarıya dökmek yerine kül tablası... Lan şanzıman şey istiyor la, vites küçülüyor. Oğlum bunun vitesi nasıl küçülüyor la? Lan Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Şimdi vites atmakta tereddüt yaşıyoruz çünkü nereye atarsan atalım vites hep aynı yerde duruyor gördüğünüz üzere. bir, iki, üç, dört, beş hepsinde aynı yerde. Aracımız mükemmel yol tutuşu. altmış kilometreden sonra devrilme tehlikesi. Saydığımız bütün özellikleri siz değerli müşterilerimize sunabilecek potansiyele ait bu araç sadece on bin lira ile on beş bin lira arasında piyasada satılıyor. Arabam yok demeyin, kamyonet alın Iveco. Oo, radyomuz da var ya. Dayı. Babacım. Babacım. Dedeciğim. Lan lan. Lan oğlum nasıl zıplıyor lan arkadaş lan. Lan arkadaş. Ya Rabbi ya Resulallah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Yeminle yeminle. Harika bir keyifli araç. Duyamıyoruz ki sesi. Ya Allah. Bismillah.